Arkadaşlar, Er-Rahmanir-Rahim. Biz Besmele'ye başlarken bunu söylemiştik. Kısaca bir daha değinelim. Rahman ve Rahim olan, yani Allah hem Rahmandır hem Rahim'dir. Dolayısıyla Rahman ve Rahim olan Allah, Rahman ismi sıfatıyla dünyada bütün yarattıklarına hiç ayırt etmeksizin, yani iki aslanın birbirine karşı olan merhametinden tutun da yırtıcı hayvanların arasındaki evlatlarına, kendi çocuklarına olan merhametinden tutun da biz insanların arasındaki merhamet Allah'ın Rahman sıfatının tecellisidir. Rahim ismi de özel bir rahmete hastır. Bu da ahiret yurduyla alakalıdır. Ahiret yurdunda Allah Rahim ismi sıfatıyla sadece ve sadece Müslümanlara muamelede bulunur. Sadece Müslümanlara muamelede bulunur. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle, çünkü bunu Besmele'de uzunca konuşmuştuk. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir sefer esnasında çok affedersiniz işte bir dişi köpeğin yavrularını emzirdiğini görür. Ve der ki, şu anne evlatlarına nasıl da rahmetli ve merhametli değil mi? Onlar da der ki, evet ya Resulallah rahmetli der, merhametlidir der. Der ki işte Allah bir annenin evladına göstermiş olduğu merhametten daha çok merhametlidir kişiye. Şimdi Allah Allah nasıl oluyor şimdi? Allah'ın merhameti annemizin ve babamızın merhametinin nasıl önüne geçiyor? Düşünün arkadaşlar. Eğer Allah bize rahmet etmemiş olsaydı, dünya için söylüyorum çünkü ahiret boyutunu daha görmedik. Dünya ile alakalı boyut için değerlendirdiğimizde şöyle bir şey var ortada. Eğer Allah bize rahmet etmemiş olsaydı, hiçbir şeyi boş verin. Her şeyi unutun. Sadece gökten yağmur indirmemiş olsaydı ne olurdu?
Ortalık kurak.
Kuraklık olurdu değil mi? Hiçbir bitki yetiştiremezdin. İçecek su dahi bulamazdın. Ya onu bir tarafa bırak ya. Allah'ın gökten yağmur indirmesini bir tarafa bırak. Ya Allah bazen vermekle almakla imtihan ediyor ya. Toplumsal anlamda bazen yağmuru az yağdırsa ya yazı zor geçiriyoruz ya. Kuraklık yaşıyoruz. Bitkilerimiz talan oluyor. Yani artık böyle bir bakıyorsun ona bağlı çiftçilikle uğraşmayan birçok insan o alandan etkilenir hale geliyor. Bakın geçtiğimiz yıl kurak geçti. Konya Ovası'nda buğday ekimi gerçekleşmedi. Alınan ürün hasadı da böyle istenilen kıvamda değildi. Bakın un bulamadık. Her şeyle orantılı ekmek fiyatları aldı başını gitti. Siz şimdi diyeceksiniz ya dolar kuruna bağlı un da yükselmiş olabilir. Eyvallah olabilir. Ama samanı hayvanlar yiyor ya, insan yemiyor ki.
Saman olmayınca dışarıdan ihracat yapıyorsun. Dolayısıyla o da yükseliyor yani. Yani dışarıdan ithal etmiş olduğun bir ürün o da yükseliyor. Bakın gördün mü? Allah'ın rahmetini gördün mü? Allah rahmetinden mahrum bıraksa bizi, bir damla yağmur düşürmese yeryüzüne, işte biz o zaman Allah'ın rahmetinin nedenli büyük olduğunu o zaman anlayabiliriz. O zaman algılayabiliriz. Dolayısıyla Allah kullarına karşı çok rahmetli. Diyelim ki şöyle bir şey var. Mekkeli müşrikler gibi değerlendirelim olayı. Allah gökten yağmuru yağdırır kardeşim, mecbur diyelim, haşa. Yerden de bitkiyi çıkarmak zorunda. Ama bizler cahili bir hayat üzeri yaşayan insanlarız. Allah eğer bize rahmet edip bize imanı nasip etmemiş olsaydı ne olurdu? Ahiretteki yerimizi düşünebiliyor musunuz? Yani bu da Allah'ın rahmetinden bir şey değil mi? Ama bazen rahmet yanlış anlaşılıyor. Hani böyle sabah namazı oluyor işte, sen kendin kalkıyorsun ya çocukları kaldırmayalım. Ya mübarek, merhamet gösteriyorsun sözde çocuğuna ama 10 dakika için 10 dakika sonra okula tıpış tıpış kaldırıyorsun. Yani gördünüz mü, rahmetteki yanlışlık boyutunu değerlendirebildik mi? Bazen böyle lüzumsuz rahmetler söz konusu olabiliyor.